Adaylarımızdan Sayın Ayşe Kule kitaplarını imzalamaya başlamıştır.
Bir dağ başı yalnızlığı yaşıyorum yeniden. Dağ başı yalnızlığı ölümden beter. Hiç kimse aramasa, sormasa beni, sen gelsen yeter. Tepeden tırnağa şiir gülleri, yiğidim aslanı burada yatıyor. Tepeden tırnağa şiir gülleri, yiğidim aslanı burada yatıyor.
Malatya'mızın kültürel hayatına yön veren en kıymetli buluşmalardan biri olan on birinci Malatya Anadolu Kitap ve Kültür Fuarı'nda bir arada olmanın heyecanını yaşıyoruz. Malatya'mız altı Şubat depremleriyle zor bir süreç yaşadı. Biz bu şehri adım adım yeniden ayağa kaldırıyoruz. Bu depremde canlarımızı yitirdik, evlerimizi yitirdik, iş yerlerimizi yitirdik. Ama umutlarımızı hiçbir zaman yitirmedik. Umutsuzluğa düşen insanlarımızın umutları olmaya çalıştık. Allah devlete zeval vermesin. Hakikaten hiçbir ülkenin altında kalkamayacağı operasyonel büyük bir görev ifade ediliyor. Bu da tabii ki Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın güçlü liderliğinde, bakanlarımızın hakikaten çok güçlü destekleri ve yerelde de özellikle burada Sayın Valimle kol kola kader birliği yaptık Malatya'mız için. Aynı zamanda vekillerimiz, siyasilerimiz, kamu kurum ve kuruluşları Birlik, beraberlik içerisinde bir sinerji alarak Malatya'mızı ayağa kaldırıyoruz. Şehrin her tarafı şantiye, bin iki yüzlere çıktı lokasyon. Şantiye var, inşaat var. Allah'a şükürler olsun. Her şeyde Malatya'mız toparlanıyor. Kesinlikle eskisinden çok daha iyi olacağını biliyoruz. Her noktasında, Malatya'nın her noktasında büyük bir inşaat süreci var. Altyapıdan yollara, kanalizasyondan içme suyuna kadar neredeyse bütün sistemi yeniliyoruz. Her mahallemiz, her caddemiz adeta bir şantiye halinde. Ama biz biliyoruz ki şehir yalnızca binalarla değil, insanıyla, fikriyle, kültürüyle yeniden kurulur. Bu yüzden biz imarın yanında ihyayı da altyapının yanında unutmadık. Fiziksel kalkınmanın yanında fikri kalkınmayı da önemsiyoruz. Çünkü biz şehri inşa etmek aynı zamanda bir nesli inşa etmektir. Gençlerimize, çocuklarımıza, kadınlarımıza bir enerji verecek ve bir motivasyon verecek işleri önemsiyoruz. Biz geldiğimiz günden beri dedik ki Malatya'mızı bir kütüphaneler şehri yapacağız dedik. Şu anda belediyemizin içerisinde bölgenin en büyük kütüphanesini inşa ediyoruz. Aynı zamanda Malatya'mızı spor şehri yapacağız, sporun şehri yapacağız dedik. Ve bu amaçla da Spor Bakanlığımızla iki buçuk milyar liralık spor yatırımı aldık. Şu anda inşaatlarımız tamamı ihaleleri yapıldı. Bu fuarımızda bu yılki temamız bir kitap, bin umut. Umut kelimelerle büyür, cümlelerle güçlenir. Bir kitap bazen bir binada daha kalıcı bir eserdir. Bir çocuk okuduğu satırlarla geleceğini kurar. Bir genç kurduğu cümlenin içinde hayatını, yönünü bulur. Bugün Malatya hem fiziken hem de ruhen yeniden doğuyor. Bu fuar da o dirilişin en anlamlı sembollerden biridir. Bu yıl üç yüz yirmi yayın evi, üç yüz kırk yazar, yetmiş beş söyleşi ve yüz yirmi okul buluşmasıyla Malatya bir kez daha kültürün ve umudun merkezi haline geliyor. Fuar merkezimizdeki konferans ve söyleşi salonlarında üniversitemizin, sivil toplum kuruluşlarımızın, kent konseyimizin ve okullarımızın katkılarıyla on gün boyunca zengin bir fikir ve kültür ortamı oluşturacağız. Malatyalı çocuklarımızın, gençlerimizin ve yetişkinlerimizin bu ortama dinleyici ve katılımcı olarak dahil olmalarını, bu kültürel havayı teneffüs etmelerini arzuluyoruz.
Bu etkinliklerin yerel basınımızda ve özellikle de yer almasını istiyoruz. Böylelikle bu güzel atmosferin daha geniş kitlelere ulaşacağına ve hepimize iyi geleceğine inanıyoruz. Bu yılın onur konuğu, düşünce dünyamıza yön veren kıymetli bir isim Profesör Doktor Kemal Sayar. Kendisi insanın iç dünyasını anlatmaya, kalple akıl arasında köprü kurmaya çalışan bir ilim insanıdır. Şu an aramızda olmasa da bu fuara kattığı derinlik için kendisine teşekkür ve saygılarımı sunuyorum. Daha sonraki günlerde fuarımızda okurları ile kendilerini buluşturacağız. Bu fuar vesilesiyle Filistinli kardeşlerimizin onurlu direnişine dikkat çekmek amacıyla fuar girişinde bir sergi alanı oluşturduk. Bu alandaki antika ve sanat eserlerini Gazze yararına satışa sunacağız. Malatya altyapısı, kültürü, sanatı ve insanıyla yeniden ayağa kalkıyor. Bir yandan şehrimizi mühendislik aklıyla inşa ediyor, diğer yandan neslimizi ilmen ve fikren güçlendirmeye çalışıyoruz. on birinci Malatya Anadolu Kitap ve Kültür Fuarı'nın şehrimize, ülkemize, insanlığa hayırlar getirmesini diliyorum. Hepinize katılımlarınızdan dolayı da teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.
on birincisi düzenlenen kitap fuarının başta ilimize, gençlerimize hayırlar getirmesini, başarılı sonuçlar doğurmasını da temenni ediyorum. Hepinizin bildiği gibi altı Şubat depremiyle sarsılan, karşılaşan şehrimiz, ülkemiz gerçekten büyük milletlerin göstermiş olduğu refleksi göstererek hep beraber dayanışarak, yardımlaşarak bugünlere geldik. Elbette böylesine büyük acıların yaşandığı şehirlerde sadece binaların imar edilmesinin yeterli olmayacağı da gayet açık. Dolayısıyla hayatı normalleştirmek, belki eskisi gibi değil ama yeni bir normali bulmak hepimizin görevlerinden bir tanesi. Burada motto olarak da tema olarak da belirlenen bir kitap, bir umut aslında bunlardan bir tanesi. Şunu net bir şekilde söylemem gerekir ki böylesi bir felaketten ayağa kalkabilmek ancak büyük milletlerin işidir. Çünkü büyüklük normal zamanlarda ortaya çıkan bir husus değil, büyük meydan okumalar ve sınamalar karşısında gösterebildiğiniz dirençle ölçülür.
Nitekim pandemiyi hatırlarsanız bize göre gelişmiş, ekonomisi daha güçlü olan ülkeler maalesef bizim kadar refleks gösteremedi biliyorsunuz. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın güçlü liderliğinde bakanlarımız, şehrimizde valiliğimiz, milletvekillerimiz, gönül birlikteliği çalıştığımız çok kıymetli Büyükşehir Belediye Başkanımız, tüm kamu kurum ve kuruluşlarımız, Malatya ailesi olarak hep bir aradayız ve düne göre bugün çok daha iyiyiz. Yarın çok daha iyi olacağız. Ama Büyükşehir Belediye Başkanımız muhteşem bir konuşma yaptı. Kendisine özellikle teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum bu konuşması vesilesiyle. Oldukça kapsayıcı bir konuşma yaptı. Bilmenin yetmediği, yani bilginin ilim ve irfanla yoğrulmadığı hiçbir bilginin aslında çok kıymeti ve değeri de yok anlaşılıyor. Biz gücü öldürmek, katletmek, fetihlerde bulunmak için istemiyoruz. Biz geçmişte olduğu gibi gücü ve kudreti, hakkı, hukuku, adaleti haykırmak için istiyoruz. Bu kitap fuarlarını sıradan kitap fuarı gibi düşünmek doğru değil. Çocuklarımızın, gençlerimizin kitap kokusuyla buluşması, bunların koridorlarda gezmesi, merak sarması, buradaki çok kıymetli yazarlarımızla, şairlerimizle buluşması, onlara yeni bir ufuk açması bizim açımızdan fevkalade önemli. Dolayısıyla bunu bir ticari faaliyet olarak nitelendirmek son derece dar bir bakış açısı. Bizim birlikte gönül birlikteliği yaptığımız, omuz omuza çalıştığımız çok değerli Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Sami Er'i ve tüm ekibini gönülden kutluyorum. Yine kitap fuarına destek olan tüm kamu kurum ve kuruluşlarımıza özellikle teşekkür ediyorum. Buradaki yayın evlerimize, yazarlarımıza, şairlerimize çok teşekkür ediyorum. Hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum.
Evet, ya Allah, Bismillah diyerek kurdelemizi kesiyoruz. Kitap fuarımız Malatya'mıza, bölgemize ve ülkemize.
Nasılsınız, iyi misiniz? Şeref verdiniz fuarımıza. Çok çok teşekkür ederiz. Hoş geldiniz. Hayırlı olsun, sağ olsun. Nasılsınız, iyi misiniz? Kolay gelsin, hayırlı olsun. Sizler de hoş geldiniz. Hayırlı olsun.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş geldiniz. Allah razı olsun hocam. Kolay gelsin. Hayırlı olsun. Teşekkürler, çok sağ olun. Eyvallah. Teşekkür ediyoruz, sağ olasınız.
Bak belediye başkanımız. Sağ ol, sağ ol. Al bakalım. Alın bakalım. Şey, ha, al bakalım.
Daha var orada. Aslan parçası.
Merhabalar. Merhaba.